Herkese merhaba. Hiç merak ettiniz mi? Bir dalganın hızını ne belirler? Onu yaratan kaynağın gücü mü yoksa bambaşka bir şey mi? Aslında bu sorunun cevabı çok basit, tek bir kuralda gizli. İşte bugün o kuralın ne olduğuna bakacağız ve dalgaların ilginç dünyasına şöyle bir dalacağız. Hazırsanız hadi başlayalım.
Eminim hepimiz bu anı yaşamışızdır. Gökyüzü bir anda aydınlanır ve içimizden saymaya başlarız. 1, 2, 3 ve sonra o kulakları sağır eden gürleme. Peki bu gecikmenin arkasındaki sır ne? İşte bu soru bugünkü konumuzun tam da merkezinde yer alıyor.
İşte o sihirli cümle bütün olayın özeti aslında bu. Bir dalganın hızı, onu kimin ya da neyin oluşturduğuna değil, hangi ortamda yolculuk ettiğine bağlıdır. Yani dalgayı ne kadar güçlü yarattığınızın bir önemi yok. Önemli olan dalganın hangi yolda gittiği. Ortamı değiştirmediğiniz sürece hız da değişmez. İşte bu aklımızın bir köşesinde hep tutmamız gereken temel prensip.
İlk durağımız mekanik dalgalar. Bunları hani ard arda dizilmiş domino taşları vardır ya, aynen onlar gibi düşünebilirsiniz. Birine dokunduğunuzda ne olur? Enerji sırayla bir sonrakine aktarılır. İşte ses, su ve deprem dalgaları da tam olarak böyle çalışır. Enerjilerini aktarmak için maddesel bir ortama, yani taneciklere muhtaçtırlar.
Ses dalgaları için ortamlar arasında net bir hız sıralaması var. Katılarda tanecikler birbirine o kadar yakındır ki enerjiyi adeta anında elden ele verir gibi iletirler. Bu yüzden ses katılarda en hızlıdır. Sıvılarda tanecikler biraz daha rahat, o yüzden hız biraz düşer. Gazlarda ise tanecikler o kadar dağınık ki ses en yavaş hızına burada ulaşıyor.
Şimdi size ders kitaplarından klasik ama harika bir bilmece. Düşünün, tren rayının üzerindeki bir kuş trenin geldiğini duyup kaçıyor ama hemen yakınında havada süzülen başka bir kuşun hiçbir şeyden haberi yok. Neden acaba? Cevap az önce öğrendiğimiz o altın kuralda saklı.
Ve işte o aha anı. Trenin yarattığı titreşimler, yani ses, katı bir ortam olan çelik raylarda, gaz bir ortam olan havaya göre tam 15 kat daha hızlı ilerliyor. Bu yüzden raydaki kuş tehlikeyi çok daha erken fark edip kaçacak zamanı buluyor. Gördünüz mü? Ortam her şeydir.
Şimdi gelin bir de su dalgaları ile ilgili bir bulmacaya bakalım. Bir drone'la sahili izlediğimizi düşünelim. Bir öğrenci fark ediyor ki dalgalar 3 numaralı bölgede en hızlı, 2 numaralı bölgede ise en yavaş ilerliyor. Peki bu hız farkı bize suyun derinliği hakkında ne gibi bir ipucu veriyor olabilir?
Hadi gelin bu bilmeceyi beraber çözelim. Kuralımız çok basit. Su dalgalarının hızı doğrudan suyun derinliğine bağlıdır. Yani mantık şu. Dalga ne kadar hızlıysa su o kadar derindir. Bize verilen hız sıralaması neydi? V3, V1'den, o da V2'den büyük. O zaman derinlik sıralaması da birebir aynı olmalı. D3 büyüktür D1, o da büyüktür D2. En hızlı dalga en derin yerde.
Şimdi ise geldik işleri biraz karıştıran, kuralları tamamen yıkan bir dalga türüne: elektromanyetik dalgalar. Mekanik dalgaların aksine bu yalnız gezginler, hareket etmek için hiçbir ortama, hiçbir taneciye ihtiyaç duymazlar.
Şu tabloya bir bakalım: gök gürültüsü ve zil sesi. Bunları duyabilmemiz için havaya, yani bir ortama ihtiyacımız var. Dolayısıyla bunlar mekanik dalgalar. Ama şimşeğin ışığı, telefonumuzun ekranından gelen ışık ya da uydudan gelen sinyaller, bunlar uzay boşluğunda bile yolculuk edebilen elektromanyetik dalgalar. Aradaki fark çok net, değil mi?
İşte aralarındaki en temel, en can alıcı fark bu. Hani şu meşhur deney vardır ya, bir cam fanusun içindeki havayı boşaltırsanız içindeki zilin sesini duyamazsınız. Ama aynı fanusun içindeki lambanın ışığını görmeye devam edersiniz. Çünkü sesin yayılacak bir ortama ihtiyacı var ama ışığın yok.
Ve işte inanılmaz bir çelişki, bir paradoks. Hatırlayın, ses ne yapıyordu? Tanecikler birbirine ne kadar yakınsa, yani ortam ne kadar yoğunsa o kadar hızlanıyordu. Ama ışık için durum tam tersi. Işık en hızlı nerede? Boşlukta. Su ya da cam gibi daha yoğun bir ortama girdiği an yavaşlar. Şöyle düşünün, bomboş bir koridorda son sürat koşan bir atletin aniden tıklım tıklım dolu bir odaya girmesi gibi. Hızı anında kesilir.
Evet, şimdiye kadar bayağı bir şey öğrendik. O zaman şimdi sıra sizde. Bakalım öğrendiklerimiz ne kadar aklımızda kalmış. Önünüze 4 tane soru getireceğim. İsterseniz her sorudan sonra videoyu duraklatıp sakince cevabınızı düşünebilirsiniz. Hazır mısınız? Başlayalım.
İlk sorumuz su dalgaları ile ilgili. Bir leğendeki su dalgalarının daha hızlı gitmesini istiyoruz. Bunun için ne yapmamız lazım? A. Frekansı mı artırmalıyız? B. Genliği mi artırmalıyız? C. Su derinliğini mi artırmalıyız? Yoksa D. Su derinliğini mi azaltmalıyız? Unutmayın, hız sadece ve sadece tek bir şeye bağlıydı, ortama.
İkinci sorumuz sesin hızıyla alakalı. Ekranda 3 tane ifade var. Bunlardan hangileri doğru? Birincisi diyor ki, ses sıcak havada soğuk havadan daha hızlıdır. İkincisi, demirde havadan daha hızlıdır. Ve üçüncüsü, boşlukta ışık hızıyla yayılır. Sesin mekanik bir dalga olduğunu aklınızdan çıkarmayın ve cevabınızı düşünün.
Ve üçüncü soru, az önce bahsettiğimiz o ilginç paradoksu test ediyor. Hangi dalga türü havadan cama geçer gibi daha yoğun bir ortama girdiğinde yavaşlar? Ses dalgası mı, deprem dalgası mı, görünür ışık mı, yoksa su dalgası mı? Hangi dalga kalabalık ortamlardan pek hoşlanmıyordu? Bir hatırlayın bakalım.
Ve son soru, belki bir tık daha zorlayıcı. Ortamımız sabit, yani suyun derinliği değişmiyor. Eğer biz dalgayı oluşturan kaynağın frekansını arttırırsak, dalganın hızına ve dalga boyuna ne olur? Burada hem o altın kuralı hem de meşhur dalga denklemini düşünmeniz gerekiyor.
Evet, umarım cevaplarınız hazırdır. Şimdi hep birlikte soruların üzerinden geçelim ve neden doğru olduklarını ya da neden yanlış olduklarını tek tek konuşalım.
İlk sorunun doğru cevabı tabii ki C şıkkıydı. Çünkü bir su dalgasının hızını etkileyen tek bir şey vardır. Ortamın kendisi. Yani suyun derinliği. Frekansla, genlikle oynamak hızı değiştirmez. Derinliği arttırırsanız hız da artar. Bu kadar basit.
İkinci sorumuzun doğru cevabı B şıkkı. Yani I ve 2 numaralı ifadeler doğru. Evet, sıcaklık arttıkça havadaki moleküller daha enerjik olduğu için ses hızlanır. Ve evet, tanecikler demirde çok daha yakın olduğu için ses havaya göre çok daha hızlıdır. Ama üçüncü ifade kesinlikle yanlış. Neden? Çünkü ses mekanik bir dalgadır ve boşlukta yayılamaz.
Üçüncü sorunun cevabı C, yani görünür ışık. İşte bu iki dalga türü arasındaki en kritik farkı gösteriyor. Mekanik dalgalar yoğun ortamları, yani kalabalığı severken, ışık gibi elektromanyetik dalgalar yoğun ortamlarda yavaşlar. O yüzden cevabımız ışık.
Ve geldik son soruya. Doğru cevap B şıkkıydı. Bakın, en önemli kuralımız neydi? Hız sadece ortama bağlıdır. Soruda ne diyor? Derinlik sabit. Yani ortam değişmiyor, o zaman hız da sabittir. Peki, meşhur V eşittir lambda çarpı F denkleminde hız sabitken siz bir tarafta frekansı arttırırsanız eşitliğin bozulmaması için diğer taraftaki dalga boyunun mecburen azalması gerekir.
İşte bu kadar. Kısacası bir dalganın hızının sırrı onu yaratan kaynakta değil, yolculuk ettiği ortamda gizlidir. Umarım bu analiz faydalı olmuştur. Daha fazla konu anlatımı ve analiz için ekranda gördüğünüz kanalı ziyaret edebilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.